Valorant Mobile resmi olarak çıkışını ne zaman gerçekleştiriyor? Yarın on sekiz Ağustos'ta çıkış tarihi verilecek mi? Bu ve bunun gibi benzer şeylerin hepsi videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle olacak dostlarım. Dilerseniz lafı da fazla uzatmadan gelin hep birlikte videomuza doğru geçiş sağlayalım. Eartsrain iyi seyirler diler. Dostlarım, öncelikle sizlere şundan bahsetmem gerekiyor. Videonun altına bir link bıraktım. İOS ve Android olmak üzere o link üzerinden herkes Çin'e çıkan sürümü indirebilir. Bu herkese açık bir sürüm. Bunu herkes indirip oynayabiliyor dostlarım. Şimdiden gidip indirmenizi tavsiye ediyorum. Oyun çıktığında ayrı bir indirme daha yapacağız. Abi çevirmem yok, işte Çince bilmiyorum. Dostum, kimse zaten Çince bilmiyor burada. Hepimiz Türk'üz. Bir sakin ol öncelikle lütfen. Gidiyorsun Play Store'a, tabi Android sen Play Store'dan Tap to Translate indiriyorsun ve oradan Çince çevirmeyi kullanıyorsun. Neyse, lafı fazla uzatmak istemiyorum. Android üzerinde bu şekilde translate yapabilirsin. App Store'u bilmediğim için sizlere o yönde bir bilgi veremiyorum dostlarım. Eğer Apple kullananınız varsa yorumlar kısmında bunu bizlere bildirirse hepimiz çok mutlu olmuş oluruz. Hangi translate'i kullanıyorsun dostum? Bunu yorumlar kısmında yazmayı unutma. Gelelim diğer haberlere. Yarın on sekiz Ağustos'ta Valorant Mobile'in çıkış tarihi duyurulacak mı? Dostlarım, ortada evet böyle bir söylentiler dönüyor ama net bir şekilde Valorant Mobile'in ne zaman çıkacağını kimse bilmiyor. on dokuz Ağustos'ta Çin'e çıkacak, okey, bunu hepimiz biliyoruz zaten. Benim net bir tarih vermem gerekirse tahmini olarak söylüyorum. Ben e, bunu zaten Twitter'da da görmüştüm. Twitter'da falan farklı bir bölgelerde olsun görmüştüm. yirmi beş on bir iki bin yirmi beş, yani Kasım'ın yirmi beşinde Valorant Mobile resmi olarak Türkiye'ye, yani globale çıkış yapmış olacak. En azından söylentiler o yönde. İnşallah daha erken çıkar ve hepimiz oynama fırsatı buluruz diyorum. Yani benim anlatacaklarım bu kadar dostlarım. Valorant Mobile hakkındaki sizin düşünceleriniz nelerdir? Düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Bu arada en hızlı haberlere siz ulaşmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri tüm yapıp bu videoya bir like ataraktan bana destekte bulunabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. O zamana kadar sağlıcakla ve dostça kalın. Earthrain'iniz kaçar.